Bölüm 24. İsa'nın dirilişi.
Kadınlar haftanın ilk günü sabah çok erkenden hazırlamış oldukları baharatları alıp mezara gittiler. Taşı mezarın girişinden yuvarlanmış buldular. Ama içeri girince Rab İsa'nın ölüsünü görmediler. Onlar bu durum karşısında şaşırıp kalmışken şimşek gibi parıldayan giysilere bürünmüş iki kişi yanlarında beliriverdi. Korkuya kapılan kadınlar başlarını yere eğdiler. Adamlar ise onlara
Diri olanı neden ölüler arasında arıyorsunuz?
dediler.
O burada yok, dirildi. Daha Celile'deyken size ne söylediğini anımsayın. İnsanoğlunun günahlı insanların eline verilmesi, çarmıha gerilmesi ve üçüncü gün dirilmesi gerektiğini bildirmişti.
O zaman İsa'nın sözlerini anımsadılar. Mezardan dönen kadınlar bütün bunları 11'lere ve diğerlerinin hepsine bildirdiler. Bunları elçilere anlatanlar Mecdeli Meryem, Yohanna, Yakup'un annesi Meryem ve bunlarla birlikte bulunan diğer kadınlardı. Ne var ki bu sözler elçilere saçma geldi ve kadınlara inanmadılar. Yine de Petrus kalkıp mezara koştu, eğilip içeri baktığında keten bezlerden başka bir şey görmedi. Olay karşısında şaşkına dönmüş bir halde oradan uzaklaştı.
Emayus yolunda iki öğrenci.
Aynı gün öğrencilerden ikisi, Kudüs'ten 60 ok atımı uzaklıkta bulunan ve Emayus denilen bir köye gitmekteydiler. Bütün bu olup bitenleri kendi aralarında konuşuyorlardı. Bunları konuşup tartışırlarken İsa'nın kendisi yanlarına geldi ve onlarla birlikte yürümeye başladı. Ama onların gözleri onu tanıma gücünden yoksun bırakılmıştı. İsa onlara
Yolda birbirinizle ne tartışıp duruyorsunuz?
dedi. Üzgün bir halde oldukları yerde durdular. Bunlardan adı Kleopas olan ona
Kudüs'te bulunup da bugünlerde orada olup bitenleri bilmeyen tek yabancı sen misin?
diye karşılık verdi. İsa onlara
Hangi olup bitenleri?
dedi. Ona
Nasıralı İsa ile ilgili olayları.
dediler.
O adam Tanrı'nın ve bütün halkın önünde gerek sözlerinde gerek eylemlerinde güçlü bir peygamberdi.
Başkâhinlerle yöneticilerimiz onu ölüm cezasına çarptırmak için valiye teslim ederek çarmıha gerdirdiler. Oysa biz onun İsrail'i kurtaracak kişi olduğunu ummuştuk. Bu yetmiyormuş gibi bu olaylar olalı 3 gün oldu ve aramızdan bazı kadınlar bizi şaşkına çevirdiler. Bu sabah erkenden mezara gittiklerinde onun ölüsünü bulamamışlar. Sonra geldiler, bir görümde İsa'nın yaşamakta olduğunu bildiren melekler gördüklerini söylediler. Bizimle birlikte olanlardan bazıları mezara gitmiş ve durumu tam da kadınların anlatmış olduğu gibi bulmuşlar. Ama onu görmemişler.
İsa onlara
Sizi akılsızlar, peygamberlerin tüm söylediklerine inanmakta ağır davranan kişiler, Mesih'in bu acıları çekmesi ve yüceliğine kavuşması gerekli değil miydi?
dedi. Sonra Musa'nın ve tüm peygamberlerin yazılarından başlayarak kutsal yazıların hepsinde kendisiyle ilgili olanları onlara açıkladı. Gitmekte oldukları köye yaklaştıkları sırada İsa yoluna devam edecekmiş gibi davrandı ama onlar
Bizimle kal. Neredeyse akşam olacak. Gün batmak üzere.
diyerek onu zorladılar. Böylece İsa onlarla birlikte kalmak üzere içeri girdi. Onlarla sofrada otururken İsa ekmek aldı, şükran duasını yaptı ve ekmeği bölüp onlara verdi. O zaman onların gözleri açıldı ve kendisini tanıdılar. İsa ise gözlerinin önünden kayboldu. Onlar birbirine
Yolda kendisi bizimle konuşurken ve kutsal yazıları bize açıklarken yüreklerimiz nasıl da sevinçle çarpıyordu, değil mi?
dediler. Kalkıp hemen Kudüs'e döndüler. 11'leri ve onlarla beraber olanları toplanmış buldular. Bunlar
Rab gerçekten dirilmiştir. Simun'a görünmüş.
diyorlardı. Kendileri de yolda olup bitenleri ve ekmeği böldüğü zaman İsa'yı nasıl tanıdıklarını anlattılar.
İsa 11'lere görünüyor.
Bunları anlatırlarken İsa'nın kendisi gelip aralarında dikildi. Onlara
Size esenlik olsun.
dedi. Ürktüler. Bir hayalet gördüklerini sanarak korkuya kapıldılar. İsa onlara
Neden telaşlanıyorsunuz? İçinizde neden böyle kuşkular doğuyor?
dedi.
Ellerime, ayaklarıma bakın. İşte benim. Bana dokunun da görün. Bir hayalette et ve kemik olmaz. Ama görüyorsunuz bende var.
Bunu söyledikten sonra onlara ellerini ve ayaklarını gösterdi.
Sevinçten hala inanamayan, şaşkınlık içinde olan öğrencilerine İsa
Sizde yiyecek bir şey var mı?
diye sordu. Kendisine bir parça kızarmış balık verdiler. İsa onu aldı ve onların gözleri önünde yedi. Sonra onlara
Ben daha sizlerle birlikteyken size şu sözleri söylemiştim. Musa'nın yasasında, peygamberlerin yazılarında ve mezmurlarda benimle ilgili yazılmış olanların tümünün gerçekleşmesi gerektir.
dedi. Bundan sonra İsa, kutsal yazıları anlayabilmeleri için zihinlerini açtı. Onlara dedi ki,
Şöyle yazılmıştır. Mesih acı çekecek ve üçüncü gün ölümden dirilecek. Günahların bağışlanması için tövbe çağrısı da Kudüs'ten başlayarak tüm uluslara onun adıyla duyurulacak. Sizler bu olayların tanıklarısınız. Ben de babamın vaat ettiğini size göndereceğim. Ama siz gökten gelecek güçle kuşanıncaya dek kentte kalın.
İsa'nın göğe yükselmesi.
İsa onları kentin dışına, Beytanya'nın yakınlarına kadar götürdü. Ellerini kaldırarak onları kutsadı ve onları kutsarken yanlarından ayrıldı. Göğe alındı. Öğrencileri ona tapındılar ve büyük sevinç içinde Kudüs'e döndüler. Sürekli tapınakta bulunuyor, Tanrı'yı övüyorlardı.